Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. NX videolarında görmüş olduğunuz resimle devam ediyorum. Bu teknik resmi tamamlamak için iki farklı yol kullanacağım. Bunun için öncelikle yay nasıl çizilir bunu göstereyim. Öncelikle New komutuna tıklarım. Buradan OK'ye tıklayıp düzlem seçiyorum. Sketch'e tıklıyorum. Bunu her çizim öncesi yapmak zorundayız. Buradan herhangi bir düzlem seçiyorum. OK'ye tıklıyorum. Sadece iki boyutlu komutlarla çalışmak için Open in Sketch Task Environment'a tıklıyorum. Öncelikle çizime başlamadan önce profil komutunun içindeki yay komutu nasıl yapılır onu göstereyim. Çünkü burada bu köşelerde yay çizerken bu komuttan faydalanarak çizim yapacağım. Normalde bu gördüğünüz gibi bu şekilde bir çizgi çizecektir. Tıkladıktan sonra farenin sol tuşuna basılı tuttuğunuzda bu şekilde yay çizecektir. Bunu istediğiniz yöne değiştirebilirsiniz. Tıkladıktan sonra tamamlayacaktır. Hatta bazen direkt yay komutuyla da başlayabilirsiniz. Böyle basılı tuttuğunuzda direkt yay komutu çalışacaktır. Görmüş olduğunuz gibi burada gösteriyor, bakın line komutundaydı, yay komutuna geçti. Bu şekilde yay çizebilirsiniz ya da buraya tıklarsınız profil komutundayken, onu da göstereyim. Buradan seçerseniz direkt bu şekilde yay çizecektir. Tekrar göstereyim. Profil komutuna tıkladık. Böyle bir ekran çıktı. Basılı tuttuğumuzda bakın gördüğünüz yay komutuna geçti. Bunu burada kullanarak çizimi tamamlayayım. Örnek göstereyim. Bu şekilde geldiniz. Basılı tuttunuz. Bu şekilde böyle çizimi tamamlayarak devam edebiliyorsunuz. Diğer yöntemde de işte daireleri çizip daire çizerek yapabilirsiniz. Tercih sizin.
Tanjantlardan yakalıyor, görüyorsunuz şu çizgiler tanjantlardan ilişki verdiği anlamına gelir. Burada yakalamadığı durumda da iki çizgiye tıklayıp bu şekilde tanjanta dönüştürebiliyorsunuz. Tabi bunda yatay yapmanız gerekecek. Neyse, onu sonra videoda göstereyim. Bunları siliyorum. Silme işlemini tamamladıktan sonra şimdi çizime başlayabilirim. Öncelikle dışarıdaki %100 kareden başlamak istiyorum. Sonra da az önce gösterdiğim gibi bu dışarıdaki kesik çizgili olan yerden başlayarak ilerleyip bu dışındaki çizimi tamamlayıp içeriği de 5 milimetrelik offset vererek çizimi tamamlayacağım. Rectangle komutuna tıklıyorum. Şuradan herhangi bir yerden de çizebilirsin. Merkez şart değil. %100 değerlerini giriyorum. Ölçülerini girip Enter'a basıyorum. Öncelikle profil komutuna tıklıyorum. Yatayda bir doğru çiziyorum bu şekilde. Daha sonra bu doğrunun ucuna tıklayıp yukarı doğru bir görmüş olduğunuz gibi yay oluşturuyorum. Aynı işlemi yukarıda yapıyorum. Basılı tutup bir yay oluşturuyorum. Daha sonra da burası için aynı işlemi yapıyorum. Basılı tuttum, yay oluşturdum. Sonra da bu şekilde yine aynı basılı tutup doğrunun ucunda kapatıyorum. Şimdi burada görmüş olduğunuz gibi profil komutunu kapatıp tanjant olmayan yerler var. Tanjantlara ilişkilendirmesini tamamladım. Buralarda sorun yok. Şurada da olmamış tanjant. Şimdi de 15 değerindeki radyüslerin ölçüsünü giriyorum. Tabi burada girmeden önce bunları hizalamam gerekiyor. Bu dikey olacak. Bunlar da yatay olarak hizalı olacak.
Bu da dikey olarak hizalı olacak. Şuradaki paralellikleri de silelim. Şimdi değerleri girebilirim. Klavyeden iki kere tıklayıp 15 değerlerini giriyorum. Görmüş olduğunuz ölçüyü oluşturmuş oldum. Dikeydeki ölçüleri giriyorum. 70, 20, 80 bunların ölçülerini şuradan Rapid Dimension'a tıklayıp önce bu 20'ye 20 bunları giriyorum. Şuradan bir 70 vardı. Şurası da 80 yataydan dikeye. Görmüş olduğunuz gibi dışarıdaki ölçüleri tamamladım. Şimdi içeriye 5 mm offset tamamlayacağım. Buradan offset curve'e tıklıyorum. Single curve seçip ya da connected curve seçebilirsiniz. Tabi buradan bir tane seçili olacak. Simetrik olmayacak. Yönünde içeri yaptım. OK'ye tıkladığımda görmüş olduğunuz gibi aynı şekli oluşturmuş oldum. Şimdi diğer yönteme geçiyorum. Yine aynı rectangle komutuyla 100'e 100 bir kare oluşturdum. Şimdi görmüş olduğunuz içerideki 10 milimetrelik 20 milimetrelik çemberleri oluşturuyorum. Bu 40 olacak.
Bunları öncelikle hizalıyorum. Bu şekilde. Burada yatay hiza, şurada da dikeyde hizalıyorum. Görmüş olduğunuz gibi hiza tamamlandı. Şimdi line komutuyla bu şekilde birleştiriyorum. Tabi şöyle bir durum var. Bunu biraz uzatıyorum. Merkezden yakalamaması için merkezi kapatıp tekrar line çiziyorum. Bunu sileyim. Merkezden yakaladı çünkü. Bu şekilde burayı tamamlıyorum. Bunu da yatay olarak ilişkilendiriyorum. Şimdi kalan yerleri trimleyeyim. Klavyeden T'ye basıp buraları budama yapıyorum. Şimdi de ölçülendirmeleri tamamlayayım. Rapid Dimension'a tıklayıp aynı ölçüleri 20'ye 20. Şimdi de dikeydeki 20'ye giriyorum. Şuradan şuraya da 70 olacaktı. Dikeyden de 80 mm ölçüsünü giriyorum. Şimdi dışarıya 5 mm offset tamamlayayım. Offset curve'e tıklıyorum. Tabi gördüğünüz gibi şurada yalnız ben bunu referans çizgisi olarak almayacağım. Çünkü resimde görmüş olduğunuz gibi sabit çizgi dışarıdakini referans çizgisi olarak almamızı istiyor. OK'ye tıkladım. Sonra bu dışarıdaki çizgileri tek tek üstüne tıklayıp Bu şekilde seçtikten sonra burada Convert to Reference butonu var. Buraya tıklıyorum. Referans çizgisi olarak çizimi tamamlamış oldum. Görmüş olduğunuz gibi istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. İster bu şekilde profil komutundan yararlanarak çizim yapabilirsiniz ya da tek tek daireleri çizip çizgileri çizip sonra kendiniz bizim burada yaptığımız gibi yapabilirsiniz. Çizim tamamlandı. Kanalıma abone olmayı ve videoyu unutmayınız. Sonraki videolarda görüşmek üzere.